Yunus suresinde şöyle buyrulmuş. Estaizu billah ma min şefi, hiçbir şefaatçi yoktur. İlla min ba'di izni, onun izninden sonrası müstesna. Manaya bir daha bakalım. Onun izninden sonrası müstesna, şefaat edecek kimse yoktur. Şöyle de denilebilir. Ancak onun izninden sonra şefaat edilebilir. Şimdi bu ayet-i kerime üzerinde biraz tahlil yapalım. Ayetin başında ma min şefi, hiçbir şefaatçi yoktur denilerek bütün şefaatçilerin şefaati reddedilmiş. Daha sonra illa kaydı konulmuş. Buradaki illa istisnasından anlıyoruz ki hiçbir şefaatçi yoktur hükmü kayıt altına alınmış. Bu kayıt bazı ayetlerde kişilerle ilgili olurken bu ayette zamanla ilgili. İllanın devamı olan min ba'di izni ifadesi bu zaman kaydını açıklamaktadır. Bu kayıt Allah'ın izninden sonrasının müstesna olmasıdır. Bu durumda ayet şu manaya gelir. Hiçbir şefaatçi yoktur. Sadece Allah'ın izninden sonra şefaat edecek vardır. Ya da başka bir ifadeyle Allah'ın izninden önce şefaat edecek hiç kimse yoktur. Demek şefaat Allah'ın iznine bağlıdır. Onun izni olursa bir kul başka bir kula şefaat edebilir, izni olmazsa edemez. Eğer Allah'ın izni şartıyla şefaat olmasaydı, ayette geçen Allah'ın izninden sonrası müstesna ifadesi gereksiz olurdu. Kur'an'da ise gereksiz hiçbir ifade yoktur. Bu tahlilden sonra şimdi şefaati inkar edenlere diyoruz ki, ey şefaati inkar edenler, bakın ayet-i kerimede ancak Allah'ın izninden sonra şefaat edilebilir denilerek apaçık bir surette şefaatin var olduğu beyan edilmiş. Şefaat haktır ve Allah'ın iznine bağlıdır. Ayetin reddettiği şey şefaatin varlığı değildir. Ayetin reddettiği şey Allah'ın izni olmadan şefaat edilmesidir. Ayet izinsiz şefaati reddeder ve şefaati Allah'ın iznine bağlar.
Şimdi bize söyleyin, sizler bu ayet-i kerimeyi nasıl izah ediyorsunuz? Ayet apaçık bir şekilde şefaatin Allah'ın izniyle hak olduğunu söylerken sizler bu ayete nasıl gözlerinizi kapıyorsunuz? Ayetteki illa min ba'di izni kaydını görmüyor musunuz? Eğer şefaat yoksa ayetteki illa min ba'di izni ne demek? İlla min ba'di izni demek Allah'ın izninden sonra şefaat edilir demektir. Zerre miskal Arapça bilen burayı bu şekilde anlar. Bunu siz de biliyorsunuz. Lakin sizin amacınız farklı. Amacınız dinin esaslarını bozmak. İnşallah bu çalışmalarımız bu amacınıza ulaşmanızı engelleyecek. Tabii bu derslerin yayılması için bizi seyreden kardeşlerimizden de destek bekliyoruz. Bu fitneye inşallah hep beraber karşı koyacağız. Allah'a emanet olun.